Çin'den herkese selamlar dostlar. Bilin bakalım bugün ne yapmaya gidiyoruz? Bugün eşimle birlikte birbirimize bir yüzük yapma workshop'una gidiyoruz. Şimdi size oradan biraz görüntüler göstereceğim. Bakalım bizi neler bekliyor, nasıl bir yüzük yapacağız? Hep birlikte göreceğiz. Çin'de havalar artık çok sıcak oldu dostlar. otuz derecenin üstünde. Ben şimdi eşimin okuluna gidiyorum. Onu alacağım. Onunla birlikte oradan bir Çinli arkadaşını alacağız. Tabii bize bir çevirmen de lazım olduğu için hep birlikte gideceğiz. Bu arada eşimin e, okulunu anlattığım çok güzel göl kenarı bir okul. Onu anlattığım bir vlogum da var. Onu da mutlaka eğer Çin'deki okulları merak ediyorsanız açıp izleyebilirsiniz.
To open
Yeah.
是吗？
啊，对，
Or you can choose what type do you want？
Okay.
就选好之后呢，我们就嗯，
或者他直接直接就
就直接做是吗？
对。
直接做的话，我不知道你们是想要什么样的一个戒指呢？
What kind of ring do you want?
多的一个款式，有的是难一点的，有的是简单一点的。
Can you do difficult one? 他可以做男，
But what do you got for males?
嗯，你都可以看一下，我们这边大部分啊，大部分都是一样的，就是男款和女款是一样的，就是这些呢都可以的。
呃男，因为他有男生女生。
Okay, gotcha.
这种可以吗？
They're also option, right? Okay.
这边和那边都可以。
Anam, Serkar kediye bak kediye.
Hmm, gördüm gördüm.
Yok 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 yok. Gel pisi pisi pisi. Gel pisi pisi pisi. Yok korkma gel.
你量一下圈
Tell me. Uh, here you go.
它上面有都会有一个号数的，我们看一下戴哪个是合适的。
And measure your finger?
Ölç. Ha, size. Okay.
Yes.
哦，你们
Şimdi dostlar bize bu şekilde bir gümüşler verecekler. Biz ilk önce gümüşlerde pratik yapacağız. Önce bunları yapmayı deneyeceğiz. Arkasından yüzük yapmaya geçeceğiz.
它的圈套是多大？
What's your button size?
Uh, twenty-four.
Ne için seçti şekli?
İşte şeye, yüzüğe vurmak için.
Kendi yüzüğümüze mi, denemeç yüzüğüne mi?
İkisinden birisi. Hangisi hangisiyse.
Ha şunu, şunu şey, şu, bu da kafasını yapmak istemiştim.
Ne olur aşkım onunla yap.
He, kendimiz işlemeyeceğiz. Bunlar burada hazır şablon.
Hı-hı.
Ben kendimiz tek tek vuracağız zannettim.
Evet aşkım. Mendil. <laughs> Okay, you can pick.
Dostlar şimdi buradan baskıyı seçmemiz lazım. Nasıl bir şey yapacağımızı da ben karar veremedim.
Um, yeah, and this one, uh, the last four and the first three, combine them together, is everything will be as your wish.
Hı hı. As you wish. Okay.
Kız anlamıyor, biz anlamıyoruz. Kız anlayıp bize çevirmeye çalışıyor. Bu hangisi? Ters tutuyormuşum. Bu da mı buldun mu?
Buldum. Heh.
Bu da mı orada değildi ki?
Burada.
Hayır şu şey. Başlarım böyle şey sinir bastı.
This way.
Aa.
Uh, do you want a boy?
No, okay, no.
<laughs> Is that better?
I want, I want a girl.
<laughs> 只要女孩。
We, we don't have.
The girl，这个是女孩吧？
Can I? Can I?
这个是女孩吧？
Uh, I think it's a boy.
这个这个小男孩，等一下，
这个女孩。
Uh, if we don't have, it's okay. It's okay. I'm choose another thing. Çantam düştü bir tane.
Hı hı.
I'm choose another thing. It's okay.
嗯，here.
就是
The girl.
Is it good? Bu tanrı mı? Ne bu? Let's go. Tanrı bu ne? Bu da mı bu?
Ne kız dediler.
Kız dediler sadece. Tamam, kız seçtik. Başka bir şey mi seçtik? O kadar da arattım şimdi utanırım. Başka bir şey seçtim.
Hı hı. Başka bir şey daha seçebilirsin istersen bir tane.
啊，
And
Aşkım bunların anlamı neydi?
Bilmiyorum bir tane.
Sordun ya az önce.
Teker teker sorman lazım ben de ne bileyim.
mm,
Hoş çiçekse hoşuna giden bir şey varsa öyle sor veya işte.
safe, a safety.
Ah, safety.
Safety. Like this. Like that. Okay.
Eh, what's this?
I'll just put it like that for myself.
It's your your destiny,
Oh.
and especially your whole destiny or your future destiny.
Can I? Ah, okay. Okay, can I, can I take this one? Destiny.
运。
嗯，
And sometimes we will choose. 哎，怎么没有好字啊？
好，你这这没有吗？
这里，这里没有啊，没有啊，没有。
没有就没有。
那运你要你要怎么读啊？
啊，
Çok toz.
他那个有 财什么运什么
Gümüş tozu.
He, kaşındım ama.
Bir şeyle bağlaştırabilirsin diyor yani.
Hmm, okay.
And in this, in the characters only the destiny for your wealth.
Okay.
Uh,
Ee,
the second line, the third one
okay. Ee, what's this?
means money, your wealth.
Money. Okay. Money destiny.
要财字，财跟运。
<laughs> Ş- Şekli hoşuma giden buydu.
运在哪？
Hmm, Şenli Bey gibi düşünmüştüm.
Tamam.
Bu da mı paraymış?
Tamam. O da paraymış. Senin para göz piç.
Dostlar bugün buraya ne yapmaya geldik biz? Yüzük yapmaya geldik. Hayatımızda ilk kez yüzük yapmayı deneyeceğiz. Buradan boyutlarımızı seçtik. Yüzüklerin üstüne nasıl baskı yapacağımızı seçtik.
他那个好像大的跟好像差不多啊，那就要那个。
Yüzük modellerimizi seçtik. Ee, ben de para kaderi var. Sende ne vardı?
Ne bileyim bir şeyler seçtim hatırlamıyorum bile.
这 什么？你就先看，
Ha gösteriyor.
Hı, dur. Şimdi bunları dövmeye başlayacağız. Önce gümüş yüzük yapacağız. Tabii gümüşleri, gümüşleri dövmeye başlayacağız. Ondan sonra da nasıl yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Şekillendirmeyi falan hepsini bakıp göreceğiz. Şu an Çin'de Guangzhou'da bir yüzük yapım stüdyosundayız. Neden buradayız?
Evet.
İşte biz de bilmiyoruz neden buradayız. Bakacağız. Gördüğünüz gibi kocam her zamanki gibi çok mutlu ve hayat dolu. O kadar pozitif ki bana böyle ışıltı veriyor.
捏套了就，那这个开始。
<laughs> O kadar pozitif ve ben, ben her zaman ne zaman böyle bir çöküşe geçsem kocam her zaman bana bir enerji verir. Çok mutludur gördüğünüz gibi. Hiç dünya nefret dolu değildir.
前 面呢，我会给你们这三个片呢，先去练习一
Heh. Kankim anlatıyordur.
Vallahi şey.
下，
呃，第一下要不要轻一点？
踢一下，稍微用点力，然后对，然后再补两下就可以了。
第一下要用点力。哦，for three three times and the first time is heavier.
Okay, okay.
对了，
Okay.
看这个一个鱼
嗯，
Ah, ah, I made this. Okay. I, I understand.
Mine is a little weak, I guess. I should hit it a little
啊，这 个可以。
可以啊，
harder.
Aa, çok güzel oldu seninki.
就 是这样。
啊，
What, uh, what's wrong?
That good? Or should I make it harder?
嗯，像他这个问题就是 有 点偏
哦，
Ben de harder yapmadım.
上了，知道吗？
Sen bayağı koymuşum bence dümdüz etmişim.
它上 面这里 就不
哦
Son koyarım
要
，you should
ben.
出去了。
going down.
I should go down. I don't I don't think it
Yeah.
等 下放的时候，你往下调整一点点，它就能完整的刻出来。
fit though. Okay, I'll try that.
Yes, because you lost almost lost.
The top.
Yes.
Gotcha.
Aa, is it okay?
嗯，
It's okay, perfect.
Okay, thank you. <laughs> Ben yüzükçü olarak doğmuşum ha.
然后你们都多练习，
Okay.
敲敲到
Aşkım görünmüyoruz ki. Bana üçüncü sayfa haberlerinde kırmızı bant çekildi. <laughs> Dostlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu elimize verdikleri bu zıkkıma kendi figürlerimizi vuruyoruz. Bunu vurmak için de ne yapmamız lazımmış? Bunu bu şekilde şu yazının kendimize doğru bakıp aynen böyle ortaladıktan sonra üç kere, üç kere ama çok sert vurursanız dışa doğru taşıyor.
Zıbam zıbam.
Tam kıvamında vurmak lazımmış. Tam vuramadım bu sefer. İlkini daha güzel vurmuştum. Geldi bizim ultra mutlu eğitmenimiz.
它好像都是都是往下面滑哦，
Acayip pozitif bir eğitmene sahibiz şu an.
还 可 以啊。
都是歪的。
用手工刻的话，它不可能像机器一样那么完美的。
Aşkım karıştı sanırım.
Ne karıştım sana?
Yani karışmamış.
嗯，这个你要多练一下，两个都可以多练。
嗯，好。
Tamam.
Hmm, okey. Ters mi vurdum bu sefer? Evet, ters vurdum.
I don't think the piece he gave Me is wide enough for me to be able to fit the shape in.
Böyle. Şimdi nasıl vurduğumu yakından göstereceğim. Şimdi sevgili dostlar, gördüğünüz gibi
How are you doing, Mandy?
Yes, almost perfect, but
burada, burada,
Almost perfect.
<laughs>
burada yazıyor. Dur, nerede kamera ucu? Burada yazıyor. Kader, para kaderi yazıyor. Ben de bunu vuracağım. Şimdi nasıl vurduğumu size gösteriyorum. Şuradaki şey bizim yüzümüze bakacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Pratiklerimizi yaptık. Gördüğünüz gibi yüzükleri yapacağız. Asıl yüzüğümüzün gümüşü böyle. Buradaki araya şimdi vurup güzelce şekil vermeye çalışacağız. Başladın mı hayat?
Başladım tabii, karışmadım.
Hadi bakalım. Ee, Mandy, which first? I think this is, is this first?
yeah, this one is first.
Okay.
Wealth, destiny.
Money, destiny?
Yeah, wealth, money, and destiny.
Ha, okay.
Oh, oh, oh.
Şimdi şura bana bakacak. Tamam mı? Koyuyorum dostlar. Önce bir kocam yapsın, olmazsa ben <laughs> olduramazsa öyle yaparım. Nasıl oldu?
Ah.
Hı, böyle oldu.
Oh, you are not happy. Okay, fine.
Gayet de güzel olmuş vallahi.
Hı.
Tamam, yürü yüreklendim. Piri Reis haritasını bu kadar mühürlememiştir. <laughs> Biraz yüzüğü mü yamulttum ne? Kenarlardan vurmak mı lazım? Denemeçlerde yaptıklarım daha güzeldi. Ama oldu. Şu biraz kenarlardan mı düzeltmek lazım? Sonra sonra yapacağız herhalde. Kendi kendime yapmayayım. İlk etap başarıyla tamamlandı dostlar. Yaptın mı aşkım sen de? Üçünü vurdun mu? Hı.
Al bakayım. Ver bakayım.
Aa, çok güzel olmuş.
Seninki de öyle bir tane.
Serkan'ınki on iki üçlü biraz daha uzun.
Ya ayrı ayrı yaptım bir tane.
Hı. Ben bir birleşik cümle olarak yaptım. Şimdi bu da az önce gördüğümüz, bu da dostlar bu gümüşü düzeltmek içinmiş. Böyle koyup üstüne. Mandy hala başlamadı. Garantiye alıyor işini.
Hı.
就只锯这两个就好了，对吧？
对，把这两个三角给它锯出去。
啊，
锯的时候一定要看好线条，不要超线。反正我上面画的这个线条，一定不要超。
那这个切能能练习吗？
What's happening, Mandy?
这个切不用练，只要不超线就可以。
啊，这个又是个啥？
给你们标记的，
哦，就是两边都是这样子。
对，给你们标记的明显一点。
哦。Smaller than the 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 red one is okay, but don't make it bigger.
Okey, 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 okey.
嗯，宁可少也不要多。
好的。
Okey, okey.
Can we...
Dostlar, yüzüğü kesme aşamasına geldik. Şimdi size orayı göstereceğim. Ben keseceğim.
这样
Serkar yüzüğünü dövecek. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak.
呃，去掉的，
啊，啊，我还以为我的简单一点。
一定要跟他说不要抄袭。 <laughs> 你的就是这个三角继续学，这个三角继续学，
啊。
Keşke ben de dövmeli alsaydım. Bu çok zor.
Al benimkini de bir tane.
Yok istemez. Herkes kendininkini.
Seninkinin, senin emeğin olsun istiyorum.
Onun için yaparım.
嗯，就慢慢吃，不需要很用力的，如果很用力它都会坏的。
Dostlar, şimdi kesme tahtasıyla kesme işimi bitirdim. Ondan sonra bana bir törpü gibi bir şey verdi.
Ben de bitirdim.
Serkar da bitirdi. Serkar da şu anda ne yapıyor biliyor musunuz? Dövme işini yan tarafa aldı. Böyle dövmeye devam ediyor. Mendi de takılıyor kendi içinde. Şimdi bunu törpüleyeceğiz. Nasıl törpüleyeceğiz? Size onu göstereyim. Şimdi benim burada girinti çıkıntılı şeyim vardı, yerim vardı. Orayı şu tarafıyla koyuyoruz böyle. Törpülüyoruz. Bu yüzeyi pürüzsüzleştireceğiz. Tırnak törpüsü yapmak gibi bir şey aslında. Çok da bir şey yok yani. Öyle ama tırnak törpüsü gibi.
Öyle. Tırnak törpüsü yaparken bu kadar şikayet etmiyorsun ama.
Şikayet etmiyorum, yine etmiyorum da bu kötü oldu, ona üzülüyorum. Gerçi yani anamızın karnında yüzük mü yapıyorduk? Tabii ki kötü olacak. Can çekişiyorum.
Ne oluyor?
Can çekişiyorum şunu. <laughs> Bir yanlışlık olmalı yani, bu, bu kadar zor olmamalı bence.
Bence de olmamalı zaten. Orada bir... Niye böyle şey tutuyorsun ki?
Nasıl tutayım tam? Kayıyor bak oradan. Bak burayı buraya böyle yaparken okey.
Hı.
Burayı da şöyle yapmam lazım ki şuradan destek alıp.
Parmağını niye arka, şöyle tam köşede parmağını da arkasına koymuyorsun tam? Mesela.
Nasıl koyacağım onu öyle ya? Böyle mi?
Hı hı, mesela.
Tırnağımı törpüledim. Evet, böyle daha iyi. Teşekkür ederim. Neyse, bir şey benzedi gibi sanki. Mandy,
Nyamu nyamu.
what are you doing now?
This is for practice.
Ah, okay. Where is your original ring?
This one?
Ah, very nice, Mandy.
Oh, nice.
Very nice. <laughs> Bir şeyler yaptım herhalde bence. Kamera burada. Böyle. Şimdi diğer taraf.
No, no, no.
这是这么，嗯，这个不用试。嗯，把我们的这个银条呢，这样放在我们的这根铁棒上面，用拇指按住这个中间这个地方，
Use the thumb to press the, the middle, the middle part,
Okay.
这样，另外一只手均匀用力往后掰，
and use another fingers
Okay.
掰到您掰不动为止之后，像这样，
until you, you, you can make, make it,
像这样，然后把这个开口旋转上来，
and the mouth fit at the, the face the top and
用这个把这两个头给它敲下去，
oh,
就把它敲成一个圈，敲圆，就孔小的，不要让它完全的去贴合我们这根铁棒就可以了。
Şimdi geldik yüzüğü birleştirme aşamasına dostlar. Bunun burada böyle kıvırıp birleştiriyoruz inşallah.
这个开口有一点点不用搂，
from this side you can you must see there's there must no gap.
Okay.
就让它贴合铁棒，其他的不用，不贴合 就敲。
Bakayım seninkine. Ben senin birleşim noktanı bile görmüyorum. Benimki niye böyle bir şey gibi çıktı?
Öyle niye boşlukta bırakıyorsun bir tane?
Boşlukta bırakmıyorum ki.
Böyle birazcık aşağı indir, aşağı indir, aşağı, aşağı, aşağı.
Ha, tamam, bu kadar.
Heh, tamam.
Ha.
Orada kal.
Benimki birleşmiyor. Sıkamadım, tam gücüm yetmedi herhalde.
Tamam, işte bakın. Bir bak. Şuradan vur bebişim. Şuradan tepeden tepe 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 yap. Hı.
E tamam, gene öyle zaten. Sen de yüzük yapmak için gelmişsin dünyaya. Hacı abi de benimkine bak, niye birleşmedi ya? Ben de onun gibi vurmaya çalışıyorum. Feel, ben de.
I feel happy.
<laughs>
<laughs>
涂在这个位置这里。
Bu ikisinin arasında kaynamaya öğretecek.
Clip clip it a little and put it in the the
嗯，加热的时候呢，先预热周围十秒。
哦，就是让让整个都都哦
对对，先预热一下周围十秒钟，一直加到这一片它融化为止。
Okay.
，until this piece melt，差不多了吧？
嗯，对，靠近点，等火的外焰给它加热。
on saniye çevresini sadece ısıtacak. Ondan sonra sadece
十秒够了吧？
嗯，可以，
şeye odaklanacak.
然后就
一直加。
Şu kenarına.
Çatlağa. Evet.
Ha.
就一直对着那个，
Üzerine birazcık boraks, boraks
对
哦，要要放手吗？
，OK，可以了，放这个就好了。
还是拿起来？
加一点点里面的那个水，
都都但
tam çatlağın üstüne, etrafını, çevresini.
Okey.
Ona kadar say işte, saydıysan yana geç.
对，直接加到那个，
yes。
Tam yandan.
靠近点。
Closer，它那个是不是掉出来了
嗯，掉了的话，重新把它放
Too much. Too much
？You you
上去。
borax.
should get get one more because it fall down.
掉了的话，重新放。
哦，no no no.
Suratım çok anlamamış suratı ama.
<laughs> Döveceğiz, döveceğiz. Çünkü koyu renk olacak değil mi böyle?
Hı hı.
Aşkım yüzüm çok güzel oldu ha.
Oh, yeah.
Ooh. <laughs>
Yeah, happy.
It's nice.
你们可以试一下。
How? <laughs> Nice. Yüzüklerimiz bitti dostlar. <laughs>
You wanna show it in nearby? Let's just show it at the same time.
这些都是对接，都是对接好。
Dostlar biz yüzüklerimizi bitirdik.
Ah.
然后这样子，然后有个终身免费售后的，然后你需要 翻新改签号，都是 给免费的。
Böyle bir yüzüğümüz oldu. Vallahi ben böyle bir şey çıkmasını beklemiyordum ama gayet güzel oldu. Gayet de keyifli oldu. Ee, toplam üç kişi ne kadar verdik biliyor musunuz? Bu yüzük yapma şeyini, yüzükler gümüş.
So when I want to edit it, it's for free.
Ee, iki bin Türk lirası falan verdik yani. iki bin, iki bin evet, iki bin Türk lirası falan verdik. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu fiyata değer mi?
或者你们 谁可以加样。
Fikirlerinizi yorumlarda gösterin. Seninki nasıl oldu? Göster bir. Böyle yaptık yüzüklerimizi. Bugünkü vlogumuz da bu kadardı dostlar. Hoşça kalın. Ciao.